Merhaba arkadaşlar, tüm dünyayı yeni bir panik sardı. Yeni bir korkutan açıklama geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Şu anda biliyorsunuz ki tüm dünyayı da yeni bir korku ve panik sardı. Bunun adı A otuz varyantı. Aşılara karşı etkisiz bir varyant, e, sayılabilir. Çünkü Alman bilim insanları yaptığı açıklamalarda A otuz varyantının aşılarının sağladığı antikorlara karşı yüksek düzeyde dirençli olduğunu bildirdi. Yani aşılara karşı etkisiz bir varyant. Peki bunun okullar ile alakalı ilgisi ne? Siz şimdi bunu soracaksınız. Baktığımızda aşılara karşı etkisiz bir varyantın anlamı bundan önceki dönemleri gösteriyor. Uzmanlar da tabii ki bu konu hakkında uyarıyor. Eğer ki, e, bu şekilde bu varyant artmaya devam ederse, ki azalacak gibi gözükmüyor çünkü biliyorsunuz ki yeni bir varyant çıktığında elbette yayılıyor. O nedenle şu anda İngiltere'de görüldü ve aynı şekilde İsveç'te de tespit edildi. E, bu virüs, bu varyant eğer yayılmaya devam ederse bu şekilde önümüzdeki aylarda yeni bir dalgaya elbette yol açacaktır diyor uzmanlar. Çünkü bu varyant aşılara karşı etkisiz. Yani bu da ne anlama geliyor? Bundan önce aşı yokken nasıldık? Yine o anlama geleceğimiz, e, düzeyi gösteriyor diyor uzmanlar. Çünkü dediğimiz gibi bundan önce aşı yokken nasıl bir durumdaydık? Yine o duruma düşebiliriz diyor profesör doktorlar yaptığı açıklamalarda. Yani bu da eski günleri işaret ediyor bizlere. Tabii ki, e, eski günlere işaret etmesi maalesef okullarımızı da tehlikeye atıyor ve okullar için de yeni bir panik havası oluşturuyor. E, tabii ki uzaktan eğitimle alakalı bir şey denemez çünkü bu virüs daha yeni yayılmaya başladı ama dediğimiz gibi eğer bu şekilde yayılmaya devam ederse önümüzdeki günlerde maalesef yeni dalgalara yol açacaktır diyor uzmanlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.